Benim anne.
Gel bakalım havuzun etrafına gidelim gel.
Havuza atamıyorum taş.
Neden? Gel buraya. Galiba buradan alabiliriz gel.
Nereden taşınılır?
Buradan alabilirsin. Bak burada var taşlar.
Alınıyor mu? Alınmıyor. Yerlere yapıştırmışlar.
Yapıştırmışlar mı? O zaman gel yapışmayan bir yer bulalım. Gel bakalım buraya. Gel.
Heh. Dur. Baba gel. Böyle anne.
Gel bakalım buraya. Gel. Hadi gel Pera. Gel bakalım buraya gel. Hadi Pera buraya gel. Anlat bakalım şimdi.
Heh.
Evet. Biz neredeyiz onu anlat.
Burada. Dolmabahçe Sarayı'ndayım anne.
<laughs>
Şu an denize taş atıyorum. Ama ıslak olduğu için atamıyorum. Taş tutuluyor öyle değil mi?
Evet aşkım. Hadi gel buradan gidelim çünkü burası çok rüzgarlı. Gel. Gel bu tarafa.
Hepsi birden gitti. Birden büyük.
Buradan gidelim.
Baba dur. Gel çabuk gel. Bak baba şimdi.
Oo.
İnşallah aç kalmasın değil mi?
Timsahlar aç kalmasın mı?
Evet.
Burada timsah mı var?
Gelirse.
Ha gelirse tamam.